Geleneksel ay boşlukta takvimini paylaşmamız gerekiyor. Bir iki haftadan beri ihmal ettik malumunuz. Ee, öncelikle ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her zamanki gibi, çünkü aramıza yeni katılanlar olabiliyor. Ay boşluktayken imzaları denk getirmemeye, önemli kararlar vermemeye, bir konuyu böyle sonuca bağlamak üzere önemli adımlar atmamaya özen gösteriyoruz. Adı üzerinde boşlukta zamanlar. Ee, yani böyle işte vitesin boşluğa alınması gibi ileri mi gidecek, geri mi gidecek, yönü belli olmayan, güzergahı belli olmayan savruk bir enerji var. Hani büyüklerimizin kıymetli bir sözü vardır, nasıl başlarsak öyle devam eder diye. Bu yüzden böyle başlangıç saatlerimizin daha verimli olmasını tercih ederiz efendim. Evet, şimdi önümüzdeki haftanın hemen tarihlerine bakalım. sekiz Aralık tarihinde sabahleyin saat dört kırk dört ile beş kırk yedi civarında ay boşlukta olacak. Büyük bir ihtimalle uykuda olduğumuz saatler. Ardından on Aralık tarihinde saat yedi elli altı ile on on dokuz arasında olacak. Bu hafta tek uzun zaman dilimi ya da çalışma tempomuzu, hani resmi kapılardaki çalışma saatlerini kapsayabilecek zaman aralığı sadece bu. Buna dikkat edelim. Bu da çok kısa sürüyor. E, ardından on iki Aralık e, tarihinde on yedi elli ile on dokuz sıfır üç arasında yine ay boşlukta olacak. on beş Aralık tarihine geldiğimizde de altı otuz beş ile altı elli arasında yine sabahleyin böyle bir hazırlanma ya da uyku telaşı içerisinde e, olan zamana denk geliyor diyebiliriz efendim. Ben bilgilendirmeyi yaptım. Değerlendirmesi sizden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.